Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Evet, bakalım niyetinize kapattığım falda neler çıkacak. Evet, biraz böyle iç sıkıntınız varmış gibi içinize atıyormuşsunuz gibi. Hani dertleşemediğiniz zamanlarda için için ağlarsınız ya, onun gibi. Çünkü biraz sulu çıktı. Suyunu akıtayım. Böyle içinize, içine içine ağlar derler ya, içinize içinize ağlıyormuşsunuz gibi diyeyim. Şimdi burada iki kişi, aa koca bir deve ve devenin üstünde iki kişi var. Bir e, servet geliyor diyesim geldi. Bir kısmet var, iki kişiyi ilgilendiren bir kısmet ama sanki bir tanesi tutan biri böyle uçan bir şeymiş gibi, hani uçarak e, hani kurbanı melek getiriyor ya, aynı onun gibi çıkmış ya, uçarak getiriyor deveyi birinin önüne. O kişi de alıyor diyeyim, öyle söyleyeyim. Yani sizin önünüze e, bir fırsat gelecek ilahi kattan diyebilirim. Çünkü getiren melek gibi duruyor ya. Resmen böyle uçuyormuş gibi. E, deveyi tutmuş boynundan, kafasından ve getiriyor. Koca bir deve, hörgüçleri bile belli yani. Ve e, alıyorsunuz yani, bir fırsat çıkacak karşınıza ve bu fırsatı değerlendireceksiniz diyebilirim. Hatta bu fırsatla e, elinize geçecek o imkanla karşınıza, e, daha doğrusu karşınıza diyorum, arkanızda duruyor bir ağaç var. Ağaç da istediğiniz bir dilektir. İstediğiniz bir şeyi gerçekleştirmektir ağacın çıkması falda. İstediğiniz bir dileğinizi, niyetiniz, böyle çok istediğiniz bir şeyi gerçekleştireceksiniz anlamına gelir. E, bu elinize geçecek fırsatla istediğiniz şeyi gerçekleştireceksiniz. Yani çok güzel gelişmeler var. <coughs> Pardon, çok özür dilerim. Ve çok yakın zamanda gözüküyor çünkü kulba çok yakın çıkmış. Ama deve çok bariz ve bir melek sanki bu deveyi size getiriyor. İlahi adalet yerini bulacak diyebilirim. Kısmetiniz bugüne kadar önlendiyse, hep bir engel çıktıysa, birileri hep böyle bir hainlik yaptıysa size, artık o hainlikler sona eriyor ve o çok istediğiniz şeyler ayağınıza geliyor. Hani uğraşmaya, uğraşmayı bırakın, mücadele etmeyi, e, amacınıza ulaşmak için bir yol kat etmeyi bırakın, ayağınıza geliyor. Resmen ayağınıza getiriyor melek sizin. Şimdi burada e, Karışık bir şey çıkmış ama bu işle alakalı. Bir yerde çalışıyorsanız ya da kendi işiniz varsa, çalışan arkadaşlar için yorum yapıyorum. Bir karışık durum var. Karışık durum derken sıkıntılı durum olarak değil, üst üste sanki birden fazla işle uğraşacakmışsınız ya da iş yerinde yığılma, iş yığılması, iş yoğunluğu olacak gibi diyeyim. Yoğun bir dönem geçireceksiniz ama sürekli hep bir uğraş, iş, git gel, böyle sanki yetiştirmeye çalışılan işler, halletmeye çalışılan işler gibi. Bir hafta gibi bir süre diyeyim mesela, örnek veriyorum. Yoğun bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir işle alakalı yoğun günleriniz var. Sıkıntılı değil, iş yetiştirme, iş yapma üzerine. Biriyle tanışacaksınız. Ee, bir tanışma gibi el ele sıkışıyorsunuz burada, tokalaşma gibi. Ee, yalnız bunun o iki kişinin üstünde iki tane kuğu çıkmış arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebilirim. Ee, bekarsanız, hayatınızda kimse yoksa biriyle karşılaşabilirsiniz. Aşk babında söylüyorum arkadaşlar. Bir birlikteliğe adım atabilirsiniz. Çünkü iki kişi tanışıyor. Tertemiz çıkmış ikisi de, etrafı da tertemiz ve kuğu da ikinizi, iki kişinin de başının üstünde. Yani çok güzel bir aşk başlangıcı sizi bekliyor olabilir bekarsanız. Hani evliyseniz de artık orasını ben bilemeyeceğim. Evlilere yorum yapmıyorum arkadaşlar <laughs> orada. Ee, ama çok güzel bir aşk gözüküyor buradan. Bir yol var. İki kişi gidiyorsunuz bu yola ama e, kısa bir yol. Hani net olarak e, daha doğrusu sanki haber gelecekmiş de haberle beraber gidecekmişsiniz gibi gözüküyor. Yalnız e, bir hasta ziyaretine mi gideceksiniz? Çünkü yatan bir insan var ama böyle oturur pozisyonda. E, hatta o insanın yanında göz aydınlığı var. Göz aydınlığı da hani bir hastalığı varsa iyileşecek, daha iyiye gidecek, durumu düzelecek demek arkadaşlar. Hastanın iyileştiğini duyup geçmiş olsuna ya da hasta olduğunu duyup iyileşmiş olduğunu da duyabilirsiniz. Bir geçmiş olsuna gidiş söz konusu olabilir. Çünkü yolun ağzında bir hasta var ve kuş geliyor. İki kişi gidiyorsunuz. Kalabalık bir durum var. Ee, kalabalık bir durum derken böyle sıraya girmiş insanlar, bir yerde sıraya mı gireceksiniz? Hani randevu alınır da sıra beklenir ya, e, veznelerin önünde sıra beklenir. Öyle bir sıra var ve bir kişi oturuyor orada. Bir işlem mi yaptıracaksınız? Devlet dairesinde işiniz mi var arkadaşlar? Bir devlet dairesinde işiniz de olabilir. Bir sıraya gireceksiniz. Bir iş halledeceksiniz. Sıranızı bekliyorsunuz. Ee, yani işiniz hallolacak.
Sıra olduğu için şöyle söylüyorum. Kısa bir süre daha beklemeniz gerekebilir. Çünkü böyle insanlar arka arkaya dizilmiş. Ama temiz, e, hatta e, çok olumlu bir şey için bu. Olumlu bir gelişme olacak. Bu beklemenin sonunda e, hani veznede oturan görevli olur ya, memur olur ya, onun oturduğu yerin altında balık var. Kısmetle alakalı bir şey bu. E, çok önemli, devlet kapısında e, çok önemli kısmetle alakalı bir gelişme olacak, onu söyleyeyim. Yalnız çok az bir zamanı kalmış. Böyle bir iki kişi önünüzde kalmış. Sıra bitmek üzere, öyle söyleyeyim. Yine bir kuş var. Ee, böyle bir küçük çocuk var bir elinizde. Bir elinizde de bayağı büyük bir kuş var. Deve kuşu gibi diyeyim. Bir fırsat var arkadaşlar. Bir fırsatla ilgileneceksiniz. Ee, bir daha doğrusu yeni bir başlangıç, yeni bir şeye adım atmak. Bunun biraz zamanı var. Ya bir süreçten geçeceksiniz arkadaşlar ya da hani bir oluşma aşaması olur ya, başlangıcı oluşması işte onun gibi bir süreç olacak. Çünkü uzun vade kısmında çıkmış fincanın. Ee, yeni bir başlangıcınız var. Ee, ve bu başlangıç çok kısmetli, çok bereketli olacak size. Yani önümüzdeki günlerde e, yapacağınız bir şey, bir iş girişiminde mi bulunacaksınız, bir yatırım mı yapacaksınız, maddiyatla alakalı bu. Size çok güzel getiriler getirecek, elde edeceksiniz, onu söyleyeyim. Hatta e, onun altında böyle anahtar gibi de bir şey var. E, böyle yatırım yapabileceğiniz e, çoklukta bir para kazanabilirsiniz. Ama zaten falın başında da çok güzel bir deve vardı. Koca bir deveyi bir melek getiriyor size. Her şey e, hakkıyla olacak, adalet yerini bulacak diyebilirim arkadaşlar. Evet, tabağımız biraz sıkıntılı çıkmış. Bu da sizin iç sıkıntınız olabilir. E, sıkılıyor olabilirsiniz. Ama gördüğüm kadarıyla arka arkaya dizilmiş paralar var. Geliyor. E, maddi sorun yaşıyorsanız çok kısa bir süre içerisinde paralar gelecek arkadaşlar. Gelmeye başlayacak, arka arkaya gelişler var. Hep balık arka arkaya. Hani çok yüksek miktarda değil, ufak ufak ama arka arkaya gelecek. Sıkıntınız parçalandı bu arada, bakın gördüğünüz gibi. Ee, yani atıyorsunuz, parça parça atıp rahatlayacaksınız arkadaşlar. Çam ağacı gibi bir şey çıkmış burada da. Fincanda böyle meyve ağacı gibiydi. Tabakta, pardon çok özür dilerim. Bir öksürük, bir hıçkırık, fal bakarken neden böyle oluyor ben de bilmiyorum. Ee, tabakta da çam ağacı var. Yani ne ağacı olursa olsun ağaç istediğiniz bir şeyin gerçekleşmesidir falda. Bu da Ee, sizin bir niyetiniz var, istediğiniz bir şey var, çok istediğiniz bir şey olabilir. Çünkü ağaçlar öyle küçük falan çıkmamış. Bunu gerçekleştiriyorsunuz. Bir çocuk var arkadaşlar burada. Bir kız çocuğu görüyorum. Çocuk sahibi mi olmak istiyorsunuz? Ee, çocuğunuz mu olacak? Bir çocuk var. Ama bu iş girişimi yeni bir başlangıç gibi değil. Bildiğiniz bariz çocuk gibi. Ee, bir yeğeniniz varsa bir çocuk da mı gelecek size? Hani evlat edinmek mi istiyorsunuz? Bir çocuk gözüküyor. Çocuk sahibi olabilirsiniz ama yani dışarıdan bir misafir de gelebilir diyeyim çocuk sahibi olmak istemeyenler için. Ee, yanında yamacında bir şekil göremediğim için hani net bir şeye yoramayacağım ama çocuk gözüküyor arkadaşlar. Çocuğunuz yoksa çocuk sahibi olabilirsiniz diyeyim ben buna kısaca. At gibi bir şey var. Ata benziyor. Yani her şeye benziyor diyeyim hayvan ama büyük iri bir hayvan. Ee, bu da kısmet file de benziyor. Ee, bir kısmet var size. Hiç tahmin etmediğiniz bir kısmet gelecek hane içinde zaten. Çok yakın bir zamanda gelir anlamında hızlı bir yükselişe girebilirsiniz. Hatta bu sizi şaşırtabilir. Şöyle diyebilirsiniz. Hani ne yapacağım ki ben bu kadar para kazanacağım gibi. İleriki günlere dikkat edin. O ne yapacağınız karşınıza çıkar ve o karşınıza çıkanla da çok güzel imkanlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü e, baktığım, gördüğüm kadarıyla çok güzel bir kısmet sizi bekliyor maddiyatla alakalı. Gönül ilişkisinde de bir karşılaşma var. Bir başlangıç. E, hem gönülden hem de paradan yüzünüz gülecek diyebilirim bu fala bakarak. Evet, tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.